Sayın Azeri, siz 6 ay önce Devlet Bahçeli'nin Darıca'ya gelerek Arif Gülen'in elini kaldırarak seçim startı vermiştiniz ve çalışmaya başlamıştınız. Bu 6 aylık süreç sonunda da seçim strateji merkezi açılarak detaylı olarak teşkilat, aday çalışmaya başladınız. Bundan sonra önceki süreci ve sonraki çalışmalarla alakalı olan süreci değerlendirir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii yaklaşık 7 ay önce adayımız belirlendi. Bu süreç içerisinde de biz adayımızın çalışma performansı ve teşkilatlarımızın mahalle temsilciliklerinin adaya ayak uydurması ile ilgili bir süreci de gördünüz. Hatta bu konuda bir takdir topladık. Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha önce oy vermiş, AKP'ye daha önce oy vermiş ama bu dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nin niçin tercih ettiklerini söyleyen birçok insan topluluğunu görüyoruz. Bunlar da Milliyetçi Hareket Partisi de şu anlamda daha çok dikkat edip ve önem veriyorlar. Aday çalışkan, adayın toplumdaki saygınlığının olduğunu, diğer taraftan ülkenin bölünmez bütünlüğü çerçevesinde düşünen insanların Milliyetçi Hareket Partisi'ni tercih ettiğini görüyoruz. Adam Cumhuriyet Halk Partili ise, bugün ülke bölünür bir hale gelmişse, bugün barış süreci denilen bir süreci başlatan ve daha sonra ucu açık müzakereye dönen ki yapılan müzakerenin de Kandil ve İmralı ile yapılmasını herkesin bildiği bir ülkede bugün Milliyetçi Hareket Partisi Darıca'da gerçekten cazibe merkezi haline gelmiştir siyaseten. Diğer taraftan Sayın Genel Başkanımız Arif Gülen'i ilan etti aday olarak. Ve Arif Gülen de şükürler olsun ki Sayın Genel Başkanımızın talimatları ve talebi doğrultusunda çalışmalarını yaptı. Biz de ilçe teşkilatı olarak sonuna kadar yanında olduk. Bundan sonraki süreçle ilgili olarak da Allah'ın izniyle mahallelerde, öncelikle önce ailesinde, sonra akrabalarında, daha sonra mahallelerinde saygınlığı olan birçok arkadaşımızı Allah nasip ederse meclis üyesi aday yapmak suretiyle yolumuza devam edeceğiz.
Peki bu meclis üyesi adaylarıyla adaylarını belirlerken nelere dikkat edeceksiniz?
Kriterlerimiz şudur: kesinlikle öncelikle ülkenin bölünmez bütünlüğü çerçevesinde düşünmesi bizim için yeterli. Yani daha önce Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapmış veya Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş veya Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmet etmiş gibi bir kriterimiz yok. Bugün ülkenin geldiği nokta itibariyle herkes görüyor. Ülkenin bölünmez bütünlüğü düşünen, bizimle ortak paydası olan bütün herkesin belediye meclis üyesi olmaya hakkı vardır. Bu hakkı da kendilerine kullandıracağız inşallah. Ben bir ilçe başkanı olarak kesinlikle burada partizanca bir yaklaşım içerisinde olmayacağım. Kesinlikle Milliyetçi Hareket Partisi'ne de zarar verecek bir sürecin içerisinde zaten girmem mümkün değil. Ancak gördüğüm kadarıyla son 2 ayı söylüyorum ben size.
Özellikle Ramazan ayından sonra daha önce CHP'de görev yapmış, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş birçok vatanseverin Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılması ki kaldı ki 2 hafta önce Nene Hatun Mahalle Temsilciliğimizde yapılan toplantıda ciddi bir üye katılımımız oldu. Ve 100 küsür tane üye katılımından tahmin ediyorum ki 60'a yakını Cumhuriyet Halk Partisi'ndendi. Ve AK Parti'den ciddi bir katılım oldu ve AK Parti'den de genelde kadınların, hanımların katılması bizi gerçekten mutlu etti.
Meclis üyesi başvurusu yapan şu ana kadar kaç arkadaşımız var ya da sizinle görüşüp de adaylık başvurusu yapacak toplam bir sayı olarak şu an verebilir miyiz erken olmasına rağmen?
26 tane başvuru var, 5 tanesi bayan. 26 başvuru var, 5 tanesi bayan. Bu yönetim kurulu üyelerimizden de istifa edip aday olmak isteyen 3 arkadaşımız var. Bunlar da şu anda aday olarak çalışıyorlar yani.
Peki Darıca ile ilgili gündem, Darıca'daki gündemle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Tabi Allah nasip ederse çok yakın bir zamanda Kurban Bayramımız var. Bunu inşallah Allah hayırlara vesile eder bayramımızı. Ancak bu Kurban Bayramı üzerinden rant elde etmek isteyen birçok grupların olduğunu biliyoruz. Bu nasıl bir ranttır? Bu geçen yıl veya daha önceki yıllarda olduğu gibi kurban yeri tahsis edilmesiyle ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bunu geçen yıl takip ettik. Ancak bu yıl tamamen üzerine düşeceğiz. Hatta bu konuda bir komisyon oluşturacağız. Şimdi belediyemizin veya belediye başkanımızın talimatlarıyla orada Gençler Birliği, Darıca Gençler Birliği Spor Kulübü'ne yer tahsis ediliyor. Ve diyorlar ki burada kurulacak kurban çadırlarının tamamının geliri spor kulübü ve diğer amatör spor kulüplerine dağılması suretiyle bu paralar toplanacak denilen bu. Ancak ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. En azından şöyle bir organik bağ var. Burada bir siyaseten kesinlikle bir omuz çıkma var. Bu nedir? Belediye meclis üyesi olan bir kişinin Gençler Birliği Spor Kulübü'nün başında olması zaten oraya siyasete girdiğinin işaretidir. Öncelikle Darıca Gençler Birliği Spor Kulübü'nün başında AKP'li bir meclis üyesinin olması büyük bir talihsizliktir. İkincisi, bu belediye meclis üyesinin sadece işi işte kurban yeri tahsis etmek. Her sene bir defa sahneye çıkıp bir ay, bir buçuk aylık zarf içerisinde toplanan trilyonların hangi amatör spor kulüplerine dağıtıldığı veya belediye bütçesine ne kadar aktarıldığı veya muhasebe açısından bunun nasıl muhasebeleştirdiklerinin sorularını soracağız. Hesapçısı da olacağız. Hatta bu konuda hukuki bizim başkan yardımcımız var, avukat. Bu konuda ciddi bir araştırma yapıyor. Bu konuda bir komisyon kuracak. Bu kurban yeri olarak geçmemek lazım. Yani bir spor kulübüne siyasetin bulaşması kadar kötü bir şey yoktur. Bir spor kulübünün başkanı bırakın meclis üyesi olmasını, bırakın bir işte ilçe başkanı olmasını, bir siyasi partinin üyesi dahi olmamalı bence. Çünkü spor kulüpleri herkese açık olan, bütün siyasi partilere eşit mesafede olan Yani bir kulüptür. Yani dolayısıyla Darıca Gençler Birliği Spor Kulübü başındaki şahıs ve Sayın Belediye Başkanı Şükrü Karabacak'ın arasındaki ilişkiyi düşündüğümüzde mutlaka burada bir rantın olduğunun düşüncesi içerisindeyiz ve bu konuda da ciddi bir çalışma yapacağımıza inanıyorum ben.